Merhaba arkadaşlar. Bugün e, CHERY TİGGO yediye alt karter muhafaza aldık. Aynı zamanda sol tekerin içindeki boşluk için de bir aparat söyledik. İkisini de takacağız, plastik aparat. E, bugün de onun videosunu çekeceğiz. Ürünümüz geldi. E, Türkmen Oto Aksesuar'dan aldık. Yine on bir üzerinden. E, ikisi beraber takım halinde bin üç yüz elli liraydı. E, yüz liralık kuponla bin iki yüz elliye geldi bize. Normalde e, saç için servis beş altı bin lira ücret istiyor. Sadece kartel muhafazanın saç olanına. Ya ben dedim plastik olsun. No, yani bir sıkıntı yok. Sonuçta kedi falan girmesin diye kapatacağım orayı. Böyle uygun da fiyatı denk gelince ikisini bir aldık. E, şimdi bir kutu açılımı yapacağız. Arkasından da montaj videosunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kutumuzu açalım. Kutunun bura parçalanmış geldi arkadaşlar. Şöyle. İnşallah bir şey olmamıştır. Kırık gibi durmuyor ama ikinci aparatı da bu kutusuna koyunca herhalde buradan çıkmış. Bir açalım bakalım ya. İnşallah sorun yok. Aynen şu ikinci aparatın şu köşesi ona denk gelmiş. Açık mı değil. Bu sol teker içindeki açıklık için böyle bir aparat. Burası. Şunu koyduk. Burada zaten başka bir şey yok. Bu da kartel muhafazamız. Bunu da açalım. Şöyle klipslerle göndermişler arkadaşlar. Kaç tane klipsimiz var bir bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on beş tane saydığım kadarıyla klips var yanında. Muhafazamız da bu şekilde. Şöyle bakalım. Galiba bu alt taraf, bu iç taraf olacak tahminimce. Bu şekilde takacağız.
Şöyle koyalım. Şöyle aracın sol teker açıklığına bir bakalım arkadaşlar. Önce şurası bahsettiğimiz yer. Şöyle görünüyor. Normalde çok önemli değil benim için de şu kabloların, soketlerin olması. Dedim bu soketler en azından çamur olmasın. Herhangi bir şey değmesin. Taş sıçrar, çamur olur. Onun için e, alıp takmak istedim. Buraya takacağız. Şimdi şu altta iki tane vidası var bunun. Görünüyor mu bilmiyorum ama o iki vidayı söküp oraya montalayacağız. Karter muhafazanın boşluğunu da görüyorsunuz şu an arkadaşlar. Şöyle yarım takılmış. Arkaya da, onu da arkaya takacağız. Bu şekilde montajını buraya yapacağız arkadaşlar. O iki vidamızı söktük arkadaşlar. Bura sallanıyor. Şu an boşluk oldu. Şu aparatımızın şuradaki çıkıntısı içte kalıyor, delik görünmediği için şuradan iki vidayı daha sökeceğiz. Şöyle baktığımızda alttan bir şu vida, bir de şu vida, ikisini, ikisini daha sökeceğiz arkadaşlar. Söktük. Şöyle açılıyor. Açılınca buradan o takılacak yeri göreceğiz. Şöyle genişletip şurası gevşediği için oradan onu rahatlıkla takacağız arkadaşlar. Şimdi aparatı buradan şu uçlar içe bakacak şekilde geçirdim arkadaşlar. Şöyle ucu zaten şu an orada görüyorsunuz siyah. Onu oradaki deliğe tutturacağız. Şu an geçti. İç tarafı da geçireyim. Şöyle alttan tutarak yaparsak oraya tekrar çıkmaması lazım.
Burada geçti. Şimdi şu altı duracağız. Kontrol edelim. Tamam, orası sağlam. Bu da şunun içine girecek arkadaşlar. İşte kalacak. Şu an oturdu gördüğünüz gibi. Tamam. Orada takılı. Bura oturdu. Şu üstte takılı. Onu da kontrol edelim. Aynen orada takıldı. Zaten anladığım kadarıyla bu şekilde olacak. Bir de yerlerinde alttan iki vidasını atacağız tekrar. Şöyle. Bura takıldı. Alttan iki vidasını atacağız. Sonra da buranın tekrar yine vidalarını atacağız. Onları atayım. En son tekrar bir takarken de burayı şu içe girecek arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şu siyah kısım içte kalacak. Şu şekilde gördüğünüz gibi oturuyor. Yoksa zorlanırsınız. Şimdi ben o vidaları takayım. Bunları takayım. Bitirelim.
Vidaları taktık arkadaşlar. on numara. Şöyle gösterelim onu da. on numara anahtarla oluyor. İkisini de taktık. Karter muhafazayı şimdi takmayacağım. Onun için bu vidaları tekrar taktım. Görüntü şu şekil oldu. Teker aralığı çok dar. Yine de şöyle ürün taktık. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Buraya kapandı en azından. Şu alt böyle oldu. Takarken dikkat edeceğiniz yerler olur belki. Şöyle çekelim. Bu şekilde bunun montajını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi karter muhafazamızı takacağız arkadaşlar. Yan muhafazamızı takmıştık teker içine. Karter muhafazamız da bu şekilde. İçinden çıkan vidalar şöyle. İki tane büyük var. Bunları aracın arka tarafına doğru şu uç kısmına iki yere takacağız. Zaten şöyle baktığımızda ona takılıyor. Onun dışında da üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane de küçük var. Klipsleri takıp vidaları sıkacağız arkadaşlar. Şurada muhafazamız, yani arabanın altında duracağı şekil bu olacak arkadaşlar. Yani yazı işte kalacak. Şu klipsleri oraya geçireceğiz. Ben arabayı şu şekilde bir şeye kaldırdım. Yan dik duruyor şu an. Şöyle alttan gireceğim şuradan. Buradan girip takacağım. Herhangi bir vidalama falan olmadığı için buradan takabileceğiz. Bir bakalım önce altı nasıl. Şöyle arkadaşlar, bura açık komple. Şuradan görünüyor. Şu yağ filtremiz. Buralar komple açık arkadaşlar. Yağ filtremiz, yağ yeni değiştik. on beş bin bakımını yeni yaptık. Şöyle arabanın altını da bir çekmiş olayım. Şöyle bakalım hatta. Alt görüntüsü de yine bu şekilde aracın arkadaşlar.
Bu da çekmek biraz şey olacak ama muhafazanın dişlerini şuraya takacağız. Aracın altı bu şekilde. Şu an yüksekliği böyle ayarladık. Şimdi bir muhafazamızı takalım. Muhafazamızı bu şekilde aldık şu an arkadaşlar. Şu az önce söylediğim yerler üste bakıyor. Bu şekilde bu üste bakan yerlere şurası zaten saç plastik arkadaşlar. İnce. Oraya geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Elimizle bastırmamız gerekiyor geçmesi için. Şöyle geçirdik. Şuradan bastırıyoruz. Burayı geçirdik. Aynı şekilde diğer tarafı da geçiriyoruz. Şu an iki tarafta geçti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an askıda durdu bu burada. Şöyle. Askıda durdu. Vida yerlerini denk getirmek için biraz sağa sola hareket ettireceğiz. Bir bakalım hemen buna. Şurada mesela büyük klips yerleri şu an denk geldi. Şuradan çıktı tekrar. Tamam. Bu vida yerlerini kontrol ediyoruz. Hepsi denk geliyor. Bu şekilde klipslerini takacağız şimdi arkadaşlar. Klipsleri aldık arkadaşlar. Şimdi bu şöyle gösterelim yine. Üstte iki, iki büyük klips atacağımız yerler. Klipsimiz şöyle hazır. Direkt bastırıyoruz. Tık diye oturdu zaten. Vida da oturuyor. Bu da aynı şekilde. Direkt oturdu arkadaşlar. Hatta sıkmaya bile gerek yok. Yine kontrol tornavidayla bir deneyelim. Sıkılıyor mu diye. Komple dönüyor. Hiç sıkmaya falan gerek yokmuş arkadaşlar. Bu iki büyüğü taktık arkadaşlar. Tornavidaya gerek kalmadı. Şimdi on üç tane küçüğümüz kaldı. Şurayı denk getirebilirsek. Direkt takılıyor. De tam denk gelmedi.
Bir bakalım buna. Şimdi şu yanları takmak bayağı zor oldu. Onun dışında şurada da plastik olduğu için buraları takamadım arkadaşlar ilk etapta. Tekrar vidaları söktüm. Önce şu arka kısımdaki şu alt da plastik, bu da plastik. Bunu bastırınca oturmadı. Önce burayı oturtturdum. Şimdi şu kalmış bir tane. Şuraları taktım. Buraları taktım şu an arkadaşlar. Önce bu ufakları takıp en son büyükleri takacağım. Şimdi tekrar gösterelim şöyle. İşte bastırdığımızda giriyor. Şurada yine yerimiz var. Bazılarının da arkası tam boş değil. Vida girmiyor. Biraz bayağı bir zorlamak gerekiyor. Zorladık, o taktık. Şuraya takalım. O da tamam. Şu iki büyüğümüzü karıştırmayalım. Şura yine küçük takacağız. Taktık. Şurada iki tane kaldı. Bunlar zaten sıkmaya gerek yok. Bunları sökmeyi de göstereyim arkadaşlar. Şurada, hatta şurada göstereyim onu. Açı. Direkt tornavidayla vidayı söktüğümüzde arkadaşlar yumuşuyor ve çıkıyor. Yani bu şimdi böyle döndürdük. Çektik, çıktı. Yani sökmesi de bu şekilde. Takarken direkt takıyoruz. Yine burası sert olduğu için tornavidayla takarken böyle, sökerken de tornavida yardımıyla söküyoruz arkadaşlar. Bir tane daha olacaktı bizim. Burada bir tane boş kaldı. Onu bulayım. Onu da takacağım arkadaşlar. Bu alan dar olduğu için onu da bulduk. Onun arkası biraz dolu gibi. Az önce girmemişti. Sıkıntı çıkarmıştı. Bakalım şimdi. Onu da zorlayacağız galiba. Onu da zorladı. Bayağı bir zorladık. Bu taraf bayağı bir zorluyor arkadaşlar. Sağ taraf hemen girmiyor. Şimdi şu iki büyüğümüzü tekrar takalım ve montajımız bitiyor. Alan dar olunca bayağı zorlandık arkadaşlar ama hallettik. Şükür. Takıldı. Şöyle büyük vidaları da taktık. En son bunu zorladı biraz. Şuradan hafif gerdirerek onu da taktım arkadaşlar. Oldu. Şu an görüntü böyle. Komple kapandı. Şuralarda delikleri var. Şöyle yine gösterelim uzaktan.
Altı. Altı da bu şekilde kapatmış olduk. Şu yanı yan tarafı takarken söktüğümüz vida yerlerini sökmemize gerek kalmadı arkadaşlar. Zaten üstten takıldığı için bu şuradaki vidaları sökmüyoruz. Sadece alttan o iki tane öndeki tırnağı geçirip bu vidaları klipsli zaten tık tık atıyoruz. Ee, vidalarımızı sıkmıyoruz. Bastırınca gidiyor. Sökerken de e, tornavidayla gevşettiğimizde çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de şöyle önden bakalım. Son halimiz şu an böyle oldu arkadaşlar. Buradan da şöyle daha güzel bir çekim olsun. Şuraları gördüğünüz gibi klipsledik. Bura komple kapandı.